Açtım. Ee, eşimle biraz dışarı çıkalım dedik. Sohbet edelim dedik. Dondurma yiyelim dedik. Arkadaşlar bu kaplumbağa, iki tane kaplumbağa saksısı yapmıştım. Bu saksıyı ben çimentodan yaptım. Kendi yapımımdır. Ve hiçbir kalıp da kullanmadım. Kendim e, bakmış olduğum kaplumbağaya baka baka böyle bir saksı çiçeklerime yaptım ama çok ağır oldu. Yine burada da bir tane uğur böceğim var. Bu uğur böceğini de yine ben kendim yaptım. Evet. Bir de burada kuğumuz var. Bu saksıyı da ben yaptım ve benim en az on beş günümü aldı arkadaşlar. Hatta yap, yaparken de çekmiş olduğum resimler var. Onları da ileriye dönük short videosu olarak paylaşacağım. Evet, yavaş yavaş merdivenlerden iniyoruz. Evet. Koskoca binada iki kişi yaşıyoruz. Evet, buranın da karanlık. Bakalım aşkım. Evet. Hadi bismillah.
Gel gel.
Ama görüntü <laughs> yürüyerek.
Bize iki gün önce geldi.
Evet.
Yavru. Gel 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 gel. Abi duvarları hepsini ben örmüşüm bak.
Diğerleri.
Gösterdin mi?
Evet, hortumda yerde. Aa, benim kızım gelmiş. Benim kızım gelmiş. Tamam bebişim, bir saniye, bir saniye, sakın üstüme atlama. Diğer kızım da geldi. Orman hep böyle dişileri atıyorlar arkadaşlar. Ve dişileri de sahipleniyorum.
Bizim evi gösterdim sen mi böyle istiyorsun?
Mecburum. Ay tamam kızım, dur.
Ceylan.
Buyur aşkım.
Bizim evi göster böyle. Kocaman.
Dönüşte. Tamam tamam kızım, tamam, üstüme atlama.
Bırak anneye rahat bırak. Gel.
Dur, anneyi rahat bırak kızım. Evet arkadaşlar, burası da bizim pasaklı pis dağınık garajımız. Evet. Garajımızın pisliğini görmeyin. E şimdi dondurma yemeye gidiyoruz ve canlı yayınımıza devam edeceğiz. Aa, arkadaşlar bir beğeni yapın. Şu anda yedi kişiyiz. Aşkım yavaş, öldürüyordun beni. Evet arkadaşlar, gelen arkadaşlar bir beğeninizi bizden esirgemeyin. Abone değilsek abone olalım. Bildirim zilini açalım. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar, şu an çıkıyoruz. Ay, biraz gezelim dedik. Şimdi buradan dondurma yemeye gideceğiz. Ee, daha sonra da deniz sahiline gideceğiz. Ama canlı yayınımız devam edecek.
O mangalı grill'i de ben yaptım.
Hmm, çok karanlık oldu aşkım. Buranın ışığı açalım mı?
Yok tabii.
Bir de şey yapsak, senin o tripodunu versen elimde e, sallandığı için telefon e, görüntü çok çirkin duruyor.
Vereyim mi? Sonra dur. Hadi bakalım. Gidelim baklava yiyelim, boş ver.
Ama ben baklavayı yiyemem. Hiç kusura bakma.
Bırak.
Al aşkım sen kendin tak. Evet, gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Böyle yapalım mı?
Evet, düşmez değil mi oradan? Hadi bakalım. İnşallah düşmez. Düşerse de karışmam. Olan benim telefonu olur. Evet.
Diyorsun.
Aynen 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 aynen.
Kim ya?
Eyvah, biri de arıyor. Evet evet.
Oktay arıyor ha.
Senden arasın. Aşkım ben şimdi burada sohbeti nasıl yapıyordum ya kanalımda?
Oktay beni arasın, o bir cepten söyle. Oradan duyuru yap. Dur telefonu açayım ben.
Oktay yayındaysan diğer telefondan arar mısın? Ay Allah razı olsun katılanlardan. Beğeni yapın dedim. Hemen beğenileri göndermişler. Yalnız arkadaşlar ben aa, yorumları göremiyorum. Aşkım kapıyı kapatalım, hayvanlar dışarı çıkmasın. Ben şu anda yorum yapamıyorum. Dur bakalım. Aa, nedense yorumlarınız düşmüyor. Arkadaşlar nedense e, kusura bakmayın. Ee, dur bakalım şimdi eşimin telefonundan birazdan takip ederim.
Aleykümselam, neredesin be? Neredesin? Öldün mü dedik, bir şey mi oldu dedik bu bizim Oktay'a ya. Aa bu da ok, bizim Oktay.
Dur dur gösterme şu anda, müsait değildim.
Aa bizim bizim Azat bu işte. Bizim Azat bu işte.
Şu anda Azat.
Bak haberin olsun, canlı yayına geliyorsun. Gel baklava yemek. Ha?
Evet arkadaşlar, yorumlarınız düşmüyor.
Ya gösterdim ben.
Cevap cevap veremiyorum.
Yengenin kamerasına gösterdim.
Bundan dolayı da özür dilerim.
Siz neredesiniz? Yayın yok mu? Dışarıda mısınız? Canlı yayın var da biz gidiyoruz şimdi, e, hanım dondurma yiyecek, ben de baklava yiyeceğim.
Evet şu an. Ee, hadi bakalım.
Ben hanıma bu saate